Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, bugün değişik bir şey yapacağız. Ee, bizim indikatörlerimizle e, benim en çok beğendiğim, e, kütüphanede de açık olan iki tane indikatör var. Onlarla kıyaslamasını yapacağız. Bu indikatörlerden bir tanesi e, Kıvanç abinin yapmış olduğu Süper Trend strateji olanı. Süper Trend'in stratejisiz olanını genelde popüler. En çok insanlar onu kullanıyor. Bu stratejili olanı. Buradan strateji testinden verileri alabilmemiz için e, bu şekilde stratejili olanını ben kullanıyorum. E, diğeri de Bollinger Band ve R S I değerlerine göre e, hareket eden bir indikatör. Bunların ikisi de kesinlikle çok güzel indikatörler. Zaten Süper Trend grafik okuma indikatörü. Diğeri de e, Bollinger ve R S I'ye göre. Yani bir grafik okuma indikatörü, bir tane de teknik indikatör inceleyeceğiz. Bunların arasından ben şimdi size şöyle e, daha anlaşılır olması için hepsinin özellikleri spot piyasaya göre öz kaynağın yüzde yüzünü kullanıp beş bin T L e, marjla yapılmışlarını, komisyon oranı girilmiş halde göstereceğim. Bu bizim indikatörümüzdü. Bu da e, Kıvanç abinin indikatörü. Hızlı hızlı geçiyorum. İsteyen burada durdurup bakabilir. Bu da Bollinger ve R S I değerlerini gösteren e, indikatörün bilgileri. E, bu e, Bollinger Band ve R S I indikatöründe take profit'te e, stop loss'unu otuza otuz girdim. Çünkü otuz olmadan zaten stop ediyor. Süper Trend'de zaten bir stop diye bir olayı yok. E, ondan dolayı e, bizim botta zaten e, stopumuz bir, profitimiz üç ama o da kendi kendine stop ediyor. Yani e, yüzde bir eksiye girmeden yüzde üçe çıkmadan. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ee, bizim e, Kıvanç abinin Süper Trend indikatörü ve benim indikatörümde zaman tarih ayarı var. Oradan günlük bakacaktım ben normalde ama Bollinger Band ve R S I değeri indikatöründe e, yapımcısı tarih ayarı eklemediği için göreceğiniz bütün grafikler yedinci ayın on dokuzu, yani bu ayın on dokuzundan bu ayın son gününe, bugün ayın otuz biri, otuz bir e, Temmuz. Yani ortalama yirmi iki günlük bir veri e, almış olacağız. E, bu şekilde bütün coinleri gezeceğim. E, hangilerinde bizim e, botumuzdan daha öndeler ya da daha geriler, ne aralarında nasıl farklar var hepsini genel bakış bölümünden göreceğiz. Şimdi e, ilk olarak şöyle bir grafiğin başına geçelim. Hı. İlk olarak arkadaşlar bizim botumuzu açalım. Bitcoin'den başlıyorum. En aşağı kadar, X L M'ye kadar, yani ortalama üç, altı, dokuz, yani ortalama bir on beş tane coin, on iki, on üç, on beş coin gezeceğim. Hızlı hızlı bir şekilde gezeceğim. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Ee, onunla ilgili şimdi başlayalım. Evet, Bitcoin'de performans şey işlem listesinden de göstereyim. yedinci ayın on dokuzundan başlayarak iki yüz seksen altı T L bizim e, botumuz kar ettirmiş. E, bizim botumuzu kapatıyorum. Süper Trend'i açıyorum.
Süper Trend botumuz sekiz yüz kırk altı T L. Yani bizim botumuzdan daha önde bir kar sağlamış Bitcoin'de. Gayet güzel. Yine aynı şekilde yedinci ayın on dokuzu. Bunu sadece bu grafikte bu seferlik gösteriyorum. Diğer coinlerde göstermeyeceğim yedinci ayın on dokuzu muhabbetine. Bollinger Band ve R S I'da üç yüz altmış iki T L kazandırmış. Şimdi Bitcoin'e baktık. X R P'den devam edelim. X R P'de bizim botumuz dokuz yüz altmış altı lira. Süper Trend bin iki yüz lira. Bollinger Band ve R S I beş yüz yetmiş altı lira. Bu iki coin'de güzel kazanımlar olmuş. B N B'de yüz beş lira bizim botumuz. yirmi iki günlük süreçte. Eksi beş yüz lira, beş yüz elli lira Süper Trend'de. Bollinger Band R S I'da iki yüz seksen altı lira. S X P'de dokuz yüz yirmi iki lira bizim. Süper Trend'de bin dokuz yüz lira eksi de. Bollinger Band'da üç yüz lira eksi de. Yani şöyle hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. bin altı yüz lira, bin yüz lira pardon, bin iki yüz lira zarar. on lira zarar. iki bin altı yüz lira kar bizim. dört yüz lira kar. iki yüz elli lira kar. Yani sadece o ilk iki coin'de, e, diğerleri bizden geçmiş. Zaten Süper Trend grafik okuma, e, indikatörü olduğu için ondan dolayı arkadaşlar, e, ciddi bir yükseliş varsa zaten ona göre stop etmeden direkt yukarı çıkıyor. Ondan dolayı da, e, grafik değeri yüksek çıkabilir ama gördüğünüz üzere diğer coinleri gezdiğim andan itibaren yani hiçbiri, e, bizim botun yanından bile ulaşamamış. Hatta bir buçuk iki milyar zarara kadar E O S'un, e, çıktığı durumlar olmuş. Görüyorsunuz. Bir konuya daha değineceğim arkadaşlar. Bu arada, e, bu videoyu izlerken zaten, e, aklınıza gelmiştir bizim daha önceden videolarımızı izliyorsanız. E, ben günlük işte beş yüz lira, altı yüz lira, yedi yüz lira gibi bir karla, e, S X P'de botumuzun olduğunu söylüyordum ve, e, şu anda S X P'ye baktığımız zaman yirmi iki günde dokuz yüz yirmi iki lira bize kazandırmış olduğunu görüyoruz. Bunun nedeni ne biliyor musunuz? Bu yirmi günlük süreçte beş bin T L ile full oynadığınız zaman gerçekten evet dokuz yüz yirmi iki lira kazandırıyor. Nedeni şu, çünkü bakın altı yüz lira eksiye kadar düştüğü oluyor ve bunu çıkartması, toplaması gerçekten çok zor ama şu şekilde yani yedinci ayın otuzun, e, pardon, e, nereden bakacağım bir saniye. yedinci ayın otuzundan yüz otuz dört işlem. Çok özür dilerim. Kafam gitti.
iki bin yirmi yılını almışım. O yüzden kafam karıştı. Ee, şöyle baktığımız zaman mesela yirmi sekizine alalım. E, zaten yirmi sekizinden otuz birine kadar, yani üç günde altı yüz lira kazandıran, e, indikatör nasıl oluyor da yirmi iki günde dokuz yüz lira kar ettiriyor diyeceksiniz. Hatta şöyle yirmi yedi yapayım. Karda bir değişiklik olacak. Bakın sekiz yüz lira. yirmi altıya düşürdüğüm zaman zaten, e, fiyatta sürekli dalgalanma olduğunu siz de görüyorsunuz. yedi yüz elli liraya çıkıyor, düşüyor. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Bizim günlük bakın yani yirmi dördünden otuz birine kadar olan süre boyunca işte beş gün mü altı gün mü yedi gün mü olan sürede yedi günde sekiz günde yirmi iki günden daha fazla kazandırmış. Biz videolarımızı çekerken fark ettiyseniz yirmi dokuzundan otuzuna kadar bakıyoruz ya da otuzundan otuz birine kadar bakıyoruz ya da yirmi yedisinden yirmi sekizine kadar bakıyoruz. Zaten bu tarz bot kuran arkadaşlar bilir. Her akşam günlük ne kadar kar ettiniz? Atıyorum beş buçuk milyar. beş yüzünü çekersiniz, beş milyarla diğer güne tekrar başlarsınız. Zarar mı ettiniz dört yüz lira? Atıyorum beş milyar koydunuz, dört yüz zarar ettiniz, dört bin altı yüz liranız var. dört yüz lira kendi cebinizden ekleme yaparsınız. beş milyar tekrar parayla bir sonraki güne başlarsınız. Zaten bot kurarken bu şekilde kurulur. Onu zaten detaylı bot kurma videosunda ben anlatacağım. Ondan dolayı e, bu şeylerin e, neden az çıktığını hani anlatmış, anlatmak istedim size. Ondan dolayı e, böyle bir açıklama yapma gereği duydum. Evet. Raven'de yüz on beş lira. Süper Trend'de bin iki yüz lira zarar. Ee, Bollinger Band R S I'da elli lira filan. Yani arkadaşlar kafanıza birçok şeyin takıldığını farkındayım. Bunların hepsini lütfen Telegram grubunda yazın. Kıyaslamamı istediğiniz bir, e, indikatör varsa, bu indikatörle beraber kütüphanede açık olan bir indikatör varsa ya şununla da dostum kıyaslar mısın dediğiniz bir indikatör olursa onunla da kıyaslarım. Hiç problem değil. E, bakarız. E, değerleri zaten hep beraber karşılarız. Mesela bakın B T T'de iki bin iki yüz lira vermiş aylık kar. Mesela bizim botumuz sekiz yüz altmış altı lira vermiş. Yani bunun sebebi tamamen grafiğin o anlık, e, yükselişi ve çıkışı. Yani süper trend indikatörü gördüğünüz gibi, e, strateji bu. Normalde bunun, e, şeyi heh, şurada zaten belli oluyor. Bakın yeşil buradan almış yukarı kadar çıkmış. Yani şu an bakar mısınız? Yani yüzde dört buradan direkt almış. E, bizim indikatörümüz hani bu tarz karlar tek bir işlemde yakalayamıyor gördüğünüz üzere. Çünkü, e, s-, e, süper trend botlarının hepsi grafik okuma olduğu için o çubuk ne kadar yukarı çıkarsa düşmediği sürece devam ediyor çalışmaya. Ondan dolayı, e, sizi çok büyük zararlara da soktuğu oluyor. Gördüğünüz gibi e, bakın mesela bizim botumuz burada. Yani hot'tan bakıyorum şu anda. bin dört yüz altmış altı lira kazandırmış ki günlük aynı parayla oynamaya devam ederseniz çok daha fazlasını kazandırır. Ama Süper Trend yetmiş altı lira kazandırmış. Demin iki bin lira kazandıran Süper Trend, Yani abart, abartılı bir şekilde zarar ettirmiş. Bu arada bu iki indikatörü de öneriyorum arkadaşlar. Super Trend ve Bollinger Band indikatörlerini de öneriyorum. Gayet faydalı bence. Hani kişiden kişiye göre değişir. Ben şu an kullanmıyorum ama isteyen arkadaşlar kullanabilir. Verilerini de buradan görmüş olursunuz. Mutlaka kullandığınız indikatörün bir strateji testi olsun, bota bağlayacaksınız. Normal alım satım yapıyorsunuz zaten. Gözünüzde daha çok hesaplayabilirsiniz. Yani bu videoyu da çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, hani göstermek istediğim sadece buydu. Ee, genel olarak değerleri, bir probleminiz varsa, bir kıyaslama istediğiniz bir durum varsa Telegram grubumuz var. Kanala katılın. Kanalın linkini yazıyorum zaten aşağılara. E, gruba da oradan, kanalda zaten grubun da linki var. Oradan yazarsanız e, yine tartışırız, konuşuruz. Ben test ederim, videosunu çekerim. E, İndikatör ne zaman gelecek diyorsunuz. Her videoda söylüyorum. E, Ağustos'un ilk haftası gelecek. Bilgilendirmeleri Instagram hesabımızdan takip edip e, Telegram kanalımıza e, katılırsanız zaten orada bağlantı linkiyle ücretsiz olarak vereceğim. Yani bunları, bu indikatörü size ücretsiz olarak vereceğim. Kendinize girip zaten test edeceksiniz. İsteyen bota kurar, isteyen eliyle alıp satar. Yani isteyen nasıl yaparsa yapabilir. O konuda bir problem yok. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.